Mira. Mira Mira. Salata yapayım. Yaren. Güzel mi kızım burası? Köy güzel mi Yaren? Ha? Agarota mı gitti?
Hayır.
Güzel değil mi? Bizim kemer mi güzel? Neden kızım?
Ne üstünde güzel dağlar mi?
Niye sen benim evimi beğenmiyor musun?
Bana ne, sevmiyorum.
Evi beğenir dağlar beğenmiyor. Ne aslen dağlar.
Aa,
Ha bu ne bir kasa?
İnsan sevmez mi Nergis? Küçük adam. Küçük adam.
Küçük adam sabahtan beri cık diyor.
Bibi, Bibi yesin seni Bibi.
Küçük adam sabahtan cık diyor, sabahtan beri.
Hı. Evet anne. Dur kızım dur. Ha, o da oturacak. Dur o da oturacak.
Ne?
Otu otu ama çok yüksek otu düşersin otu. Otu olmaz otu. Nergis buradayken doğrayayım ben. Salatayı doğrayayım. Dur Yaren kalk hele kızım bak o da oturmak istiyor. Kalk kızım. Dur Miray'ı da yanıma getireyim. Hadi aşkım benim hadi. Yarenim. Demir çıkayım aşkım demir çıkayım çıkayım. Bibi çıksın bibi çıksın bibi çıksın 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 bibisi. Halası çıksın halası. Benim kızım ne yapıyor ya?
Sen de legenle koyacağım seni çimdireceğim.
Ha?
Legenle koyacağım seni çimdireceğim.
Allah Allah. Allah Allah Allah.
Gitsene. Gitsene.
Nere? Seni öldürürüm ben. Çocuğuma da geldi.
Olsun.
Etme Nergis soğuk su. Yapmak soğuk. Ablası etme.
Sen de bak bize gel sizin tavuk ne lezzetlidir.
Ama akşam oldu artık. Şeni kubanuşun anne. Ha, ne yap? Az önce balık yağı verdim bakın hep döktü, hep döktü, hep döktü.
Anne.
Ağzından püf ediyor geri.
Soğuk su be.
Soğuk su. Tamam vereyim annem. Hadi gel.
Terledim çünkü.
Çok soğuk içme Masu. Abi ne yapıyor abi küçük adam? Gel buraya küçük adam. Ben soğan da getireyim. Soğan nerede şey yapayım? Ha bu kızımın yanıma koyayım. Ne yapıyor ya? O ne yapıyor lan?
Ne kadar çikolata içtin за свою жизнь.
<laughs> Haddi hesapları yok.
Ben bunları içemem.
Oh. Kız bunlar ne kadar değişik bir şeyler. Tipsiz tipsiz.
Bir tane baron diyen tavuk vardı elə bedele bir fideyi yaptı. Ne kuyruğu var ne bir şeysi.
Aha bu mu tavuk değil abi.
He elə pinti horozdur yani.
Tavuk mu horoz mu? Belli zaten horozun tüylerini dik dik tutuyor yani. Baksana yani horozluk yapıyor ama pek de işe yaramıyor gibi. Abi benim anam ne yapıyor kız? Benim atom karınca anam ne yapıyor atom?
Abi.
Niye mi öyle yerler? Mama niye sen burayı kapattın ki toprak olmasın he? Şu ot.
Ne ben abra öbür. Almıştı de. Getirdi otur.
Ah şimdi Remziye teyzenin keçileri olacak ki bunlar bir yese. Fasulye mi mama?
Ha bunu zarına verdi de kılçıklı bir. Bunu töküm için.
Değil de teze vardı, onu bir ara yapak da yumurtalı yiye.
Toplanmış var hazır yapsa.
Ver de Amirhan, ver Demir'e de.
Teze toplanmış var. Hazır kırılmıştı sabah evle keşke koysa.
He vallahi öğlen yapsak da yese. Ya Nergis. Yarın fasulye yiyek, fasulye. Fasulye. Lobya. Nasıl yapıyorlar? Ha yeşil kız. Yeşil lobya kız. Ben zaten oradaki taze fasulye pek sevmem. Ha baksana mama ne güzel teze teze mamula.
Onlar yetmeyese onlar kılçıklıdır, onlar yiyilmez. O kış lobiyasıdır abra akşam.
Niye? Aa, o.
Zarına verdi de baksana o töküm iyi de o kışın ki bunu işten ben.
Aha. Versene Demir, şey Amirhan Demir'e de ver.
O kış lobiyası avrasıdır yazın toplanmış.
Lahanalar niye böyle olmuş mama?
Kız ben bilmem niye bu sıcaktan mı oldu ne oldu bilmem. Ha bunlar Kudret halan getirdi cam buldum da ekti değil üstüne.
Lahanalara bak. Lahana mı? Aa bunu sen mi kapattın?
Şey almalar.
Sen mi kapattın yani?
Yiyir tavuklar da öldü. Kaçtı rani kapusta öyle oldu ki delilendi baksana.
La buymuş. Lahana.
Ben böyle anada gördüm şey rani kapusta böyle kaba ola.
Bir şey bir arada biber dolması yapalım ha, biberlerle güzel ki.
Ha onu zaten tohum ektim de normal.
Aa bunlar mı ama fasulkalar abi bu şunlar.
Bunlar beysiz de toplanmış var işlemez.
Bunlar bak. İyi mi?
Sen hep birbirine kaşarlıdır da bu.
Dazi dazi. Atom karınca.
Abi öldünüz suyu de ben gidemedim de Burak aldı oralar.
Atom karıncası. Desene ama herkese iyi akşamlar.
Herkes iyi akşam, onda akşam mıdır evledir.
Akşam oldum ama kaçtır saat? 8, 5'tir.
Herkese iyi akşamlar, selamlar.
5 oldum ama orada. Burada saat 8, orada 5. 3 saat fark var.
Ey pomidora çor düşmüş gördün.
Solmuş emmim ama. Şuradaki birazcık solmuş ya.
Bu sıcakta adam soluyordu. Avra ben o şey ekecektim gene yolacaktım ki ekeyken.
Ben gitmeden bugün bu sefer şey unutturma bile gene uzayan salatalıklar.
İşte uzun ali bu bir ay içine gel gitti de sen gidene çen ekeyim avra.
Tadı yok ama güzel o şeyi. Salma mı geliyor? Salma! Buldum. Nerede hele düşün nerede?
Ne?
Neredeydi düşün. Ayağıma yapışmış.
Ne kız?
Simka. Ayağıma. Vallahi ayağıma yapışmış. Buldum.
Kalkın batmışıktan.
Bu da amcamın oğlu, kuzenim. O da onun oğlu. Aha aha aha.
Sila, sila.
Buldum Salman, yoksa sabah diyecektim ki Vastanavit dedim.
Nereye yapışmıştı?
Vallahi buradaydı.
Evde kopya yapmış bulamadım.
<laughs> Buldum.
Ne diyeyim?
Dedim ha?
Ne diyeyim?
Gezeyim.
Git.
Neydi?
Bize akşam Sen gel.
Ne yaptın? Ne var?
Bir şey.
Oo, paproşuz.
Ne var? Söyleyin ona göre geleyim, ne var?
Pilav gel.
Pilav pişiyor.
Oo. Sür.
Bizde de pişir.
Pilav pişiyor.
Gaz yok hem siz ne de pişirirsiniz?
Катафалка.
Ne bizde kalorifer
Niye öyle böyle yok ki? Şimdi niye böyle kesiyorlar ki?
Şimdi готовят, готовят к зиме. Ben bunu uçak edeceğim. Как у тебя дела, Яринка? De ki хорошо.
Хорошо de ki. Хорошо dayı de ki.
Дело. Dök, gene döktü.
Aa, Demir. Ne? Narman bak hele nerededir o?
Orada.
Hadi.
Ay, ha Salman. Neydim Salman?
Git git, ne diyor?
Ну я же хожу.
Kolay gelsin, sana unuttum demeye de.
Я же хожу, Salmanka.
Bir sonra будешь ходить.
Olmaz. Her Salman bu kinkiler yer dişleri dişleri. Beyaz niye tamam? Siyah bir de saatini kırmış çocuğum. Ne?
Görevsizi yapasız.
<laughs>
Organizasyon. Bir şey değil. Türk halkına bir <laughs>
Saatini kırmış diyorum da diyor, görevsiz bir şey dedim. Sana kim demiş ki saatini kırmış bir de benden şey yapıyorsun he Salman.
Yılını da yapın bu saat.
Sizde de var mı Salman?
Ne?
Bunlardan.
Söz söylüyor sana.
Bak bak bak. Resmen diyor ki selamun aleyküm.
Türk halkına diyorum. Bütün Türk halkına.
<laughs> Bizde tavuklar da konuşuyor desene.
Git git git.
Nereye?
Gene bir gelmiştim valla şapalak olurum.
Olmaz canım, olmaz.
Sana tavuk napit kaldım.
Olmaz canım, olmaz.
Fanta, Hadi, Kola, Maxi, Çaksi.
Ben şimdi evdekilerine ne?
Ha? Biraz daha kaynasın da açtım. Bir şey olmasın. Abi geçelim ha.
Hey. Anam eli hep çamur oldu Nergis. Doğal ortamda salata yapmak adı. Bak gitti şurada su birikintisi var ya, oraya girdi. Annesi de yıkıyor diye bana sağ şey yapıyor. Yaramaz.
Hıyar bir bibisi.
Bibisi. Aa Nergis alın da tabakta.
Unuttum salatalık oğlum.
<laughs> Öğreteceğim sana.
Hay baba.
Öğreteceğim. Demir.
Yani давай.
Bıbı yiyeceğini bımış. Kız Mira.
Şeyin üstüne, taşın üstüne salayla maşada gidiyor.
Ah Mira sen de bir tane salatalık ye de. Dünyanın en mutlusunu beni yap lütfen.
Değil mi? Maşallah benim demirime. Düşersiz. Kızım düşersiz. Ama birbirinizi itmeyin ha kızım. Amirhan birbirinizi teklemeyin canım. Bir barışıyorlar, bir kavga ediyorlar. İsminka'ya sabah dedim ki sen de gel. Ablam yanına gitmiştim ya. Yok annemsiz gelmem dedi. Annesine diyor ki sen de gel.
Vay geliyor. Ay.
Hello, how are you? Yes, please. Where are you from?
Yok sokabilirim size.
Ha? Where are you from? <laughs> Sonra my name is Nergis.
Biliyorum. I'm from onlar her şeyi biliyor. Onlar bir klasın şeyler mi söylüyor bana?
Biliyormuş benim gelinim. Siz benim gelinimi hafife almayın. İngilizce bile biliyor. <laughs> Nergis benim boğazım ağrıyor. Haberin var mı?
Şey,
<coughs> Yutkunurken şu ikisi.
Bugün ne içtin sağ sağ onda?
Hiçbir şey. Ben soğuk kolay kolay içmem. Ay bir tane soğan az geldi gibi mi?
Yok etme bazısını.
Ha, sevmiyor mu?
Ben büyük ağız diyorum sana ama
Biber eklemedim. Annem sevmiyor diye. Maydanoz eklemedim. Babam sevmiyor diye.
Bizde de bu şey var.
Kuru soğan, salatalık ve soğan ben bol severim ama annem fazla sevmiyormuş. O yüzden fazla eklemiyoruz.
Ama.
Ha, bu sinekler var ya. Ay ay ay. Ne, düşersin.
Arkadaşım niye bu? Çünkü sakızlar hep çayına duşa duyuyor aslında.
Ne bileyim. Ne vereyim canım?
Bu yani be bravo.
Öyle mi onu ele nasıl bağlayayım? Bileklik yapayım he? Nergis. Üzümün şeyiyle bak hele bana gelmiş kabına elma bağlı. Öyle mi? Kukuri. Hah, böyle mi? Bileklik mi yaptı Bibi sana? Nereye götüreyim mama? Oh inekler şimdi bayram edecek.
Amaşka.
Ne?
Düzeni bağlasana.
Abi yemlere su tökmeye akşama tökek eşkir.
Düzeni bağla dedim.
Ha, etme kızım etme öyle.
Eşkir de yemi.
Nasıl şeyler etme şeyden akşamdan yem de ekşiyor ama. Etme bıçak.
Yemi sabahın ahırı sabah erden hep hazır edelim evlerine eşkir de daha
Ben yapayım.
Yaren yapma kızım yapma yapma kızım.
akşama su töker hazır edelim.
Şimdi ben bunu götüreyim şey olmasın sinek falan oturmasın. Şurada da. Nerede şu domates de eklesem mi? Çok mu olur ki? Bak şu. He tamam o zaman bunları da ekleyeyim dur. Şunları ineklere vereyim de.
İneklerin havlusu bile var. Yüzlerini mi siliyorlar? Ha? Vallahi. Ha? Ah. Ne? Gelin. Gördün mü inekleri sen? Amirhan düşersin. Ama düşersin.
Ay baba,
Baymat ettim seni Nergis. Abi şeye benziyor Nergis, defne yaprağına. Lavrov liste benziyor. Hey! Amirhan masanın üstünden iner misin?
Demir düşeceğim.
Demir düşecek. Seni gidi seni, seni gidi seni.
Anne. Ama bağla. Düzenli bağla dedim.
Düzenli bağlayamam canım. O gene kopuyor. Bak bu da bir. Bak elin hele bu da çıkıyor.
Düzenli bağla.
Bu da çıkıyor, bu da çıkıyor. Buraya gel.
Düzenli bağlasana diyorum.
Buraya gel. Olmaz.
Anne boğazımda
Olmaz. Dadamoş bir yere gitti. Ha bilmem. Annem sivrisinek gelmesin yanıma diye şey takmış. Şunu götüreyim. Pilav, <clears throat> pirincin Nergis koydu. Demlensin. Evet, ikinci günümüz bitti. Gün doğumu demişim. Gün batımına bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ha bu arada şurayı değiştireceklermiş. Şimdi babam gösterdi. Buranın farklı olacakmış. Bence bu güzel ama. Ha.
Ben taş yiyorum.
Peki taş yenilir mi değil mi Amirhan? Ha? Ama yerden alıp yenilir mi Amirhan? Olmaz, pis o. Hayır aşkım ya, yenilmez. Nergis. Yerden toplayıp yiyor. Kız hele şuna. Yerden cipsleri toplayıp yiyor. Yerden toplayıp yeme Amirhan, hasta olursun. Ha bak öyle tükür işte. Nergis. Ona bak ona.
Siz geziyor.
Geçen sene arabada gezen çocuk şimdi pıltır pıltır geziyor maşallah. Yani şimdi büyümüş de anasının yanında arabadan gezer hele hele. Sanki kendisi arabada hiç oturmamış geçen sene.
Lira aç. Lira aç.
O elbise bana nasıl oluyormuş geçen sene ben merak ediyorum. Zayıf mıydım kız ben o kadar? <laughs> Niye güldün Nergis? Niye güldün Nergis?
Oraya bir gitmiyor. Dışarıya çıkar.
Yola çıkar.
Haydi git haydi haydi.
Yola çıkarmak istiyor. Ha buna bak, ha buna.
Yani ikimiz daha.
Hadi birinci, önce biriniz olun sonra birisi. Bak kavga etmeyin sakın. Kızarım ikinize de vallahi. Bak benim sinir sistemim çökmüş durumda. Sizi? Aa bunu kim kapattı Nergis? Niye? Hamam mı olsun diye Nergis? Sen ne yapıyorsun Nergis? Hı? Hamam burası hamam. Şimdi dada gelecek, bunda nasıl oturacak sence?
Keşke o kapıda otursak da
Sinekler seni var ha.
Niye
Ha?
Şeyi kapatmış da sıcak olmuş içerisi.
Ha abi gene söndü ya.
Çocuğum mi?
Sivrisinek çok ya. Ha Nergis? Bakarım ben. Şey pilava baktım ama biraz daha var suyu.
Yarı abone yedi. Bakın elindekini.
Öyle şeyler alıp şey yapmayın bak yerden.
O gözü taka var onu.
Gündüzleri sıcaktan oturulmuyor.
Sen de çok sıkar.
Akşamları bile hava güzel serin oluyor ama sivrisinek çok, aşırı derecede sivrisinek var arkadaşlar. Demir! Demir! <clears throat> Aşırı derecede sivrisinekler var ya. Bak şu an hava çok güzel. Mesela akşam dışarıda oturabilirsin. Çay içebilirsin ama <laughs> malum. Guliçka privet. İyi canım, sen nasılsın? Az önce kuzenim gelmişti, onun kızı. Amcam orada yaşıyor. İyi, yemek yiyeceğiz.
<laughs>
Biraz da onu yap, tamam mı? Biraz da Amirhan'ı yap. Biraz da Amirhan sürsün.
Geldi değil mi?
Gel.
Tamam. Okey. Давай, давай, kadın.
Çiçeklerini suluyor. Bak birbirinizi sakın itmeyin.
Geldi sonra seni gezdir.
Hadi şimdi sen Amirhan'ı gezdir biraz.
Yani bak, yani
Ama şeye dikkat edin. Demire dikkat. Amirhan şimdi sen otur ama
Demir abi al hemen gel.
gel yanıma gel. Gel bir yesin seni gel. Gel sen benimle gez he. Sen burada tut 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 tut. Tut buradan hadi gel. Gel gidelim gel. Evet Pipi'yi gezdirelim daha hadi. Bebek bebek. Bebeği gezdirelim mi bebeği? Hadi gel. Buraya şlank gelmiyor mu ki mama?
Yani yine elinde.
Aa bu ne? Aa burada tökme ama.
Bu da eriktir ne bileyim yiyirdi attı arabaya da gitti. Şimdi.
Dur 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 dur. Amirhan ne güzel de şey yapıyormuş Demir. He burası baksana şu araba duruyor ya arkasından hemen çıkılsa tehlikeli. Ne yapıyor Mira? Mira'yı sivrisinekler ısıracak da vay haline olacak. Kaçma kaçma. Bak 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 bak. Boyundan büyük şeylere kalkışma Demir.
Demir. Boyundan büyük şeylere kalkışmasana çocuğum.
Demirhan. Davay şimdi. Demir.
Dün büyük amcamlara gittim ama küçük amcama daha gidemedim. Küçük amcamı yani gördüm de. Ama daha oraya gidemedim. Gündüzleri çok sıcak olduğu için gidemiyorum sıcak. O yüzden şimdi yemeğimizi yeriz. Hava kararsın öyle giderim, yengemi de görürüm. Oy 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 oy. Çünkü biri bu tarafta yaşıyor, biri de sokağın o başında yaşıyor. Ha? Ha? Aha. Gelsene. Şşt. Evet, biz yemeğimizi yedik. Üstüne amcamın oğlu sağ olsun dondurma ısmarladı. Bir de şimdi Nergis çay koydu. Çay içiyorum. Saatlerimiz bu arada 10'u 10 geçiyor. Artık yavaş yavaş içeri geçeceğiz. Bu burada, bu burada, bu burada. Bu numarada uyudu. Öğlen çünkü yatmamıştı. Bu uyuyakaldı. Şimdi bunu içeyim. Bulaşıkları halledelim. Ondan sonra yatacağız. Malinam ne oldu Nergis'im?
Ama şey, şeker tutup bayıldı.
Kız sen üstünü ne yapmışsın gene kız?
Artık köy çocuğu oldu.
Köy çocuğu oldu, köy köy. Bugün bakın sıcaktan o kadar çabuk şey oldu ki bunu bir kez kaynatacağız. Olacak reçel. Ay renginin güzelliğine.
Kaynatmasını da proşlom году etmiştim, öyle güzel durdu ki.
Öyle de yap böyle ez ez ez.
Sen ne ettin onu kullandın mı hiç?
Çayla içeriz. Duruyor gibi mi yedim mi? Şey ez ez çayla herkes içeriz. Şey.
Şekerli edeyim de.
He şekerli şek. Abi burada dursun zaten sıcak o soğuk oluyor. Şu tokaları falan içeri alayım. Neyse sana zahmet şunun ağzını şey abone alsana. Abone al bacıkım. Hı. Ha bunu kapatayım. Ha bunu da şey yapayım.
Ben kızı varsa.
<laughs> Kendi kendilerine bayılıp uyusalar emin herkes ne güzel olur. Evet bunu yarın yediririm.
Bizde Elif nerede?
Nerede bizde o şans diyorsun.
Böyle parmakla tutup yatacak kokluyor.
Tabi tabi. Parmaklar, parmaklar, parmak.
Bacı sana bak yere ben gidip tezgah yakayım he.
Şunları hadi ben bunları bir bakayım.
Bir gözün üstünde olsun.
Tamam, bir gözüm üstünde, iki gözüm de üstünde. Şey nedir onun adı? Yaren hazır uyudu. Bunun da bu da bugün fazla uyumadı. Bu da yatar. Valla ben de erkenden yatayım. Şu videolarımı editleyeyim. Bakayım yüklemeye alayım. Olmazsa babamla giderim yine. Bayağı bir sıkıntılı bu internet ya. Allah. Can sıkıcı yani. O derece söyleyeyim size. Şunun güzel rengine bakın. Hı.
Kim öksürüyor? De Amirhan sen mi öksürüyorsun? Ya soğuk su içersin gene. Yok değil mi? İçme bence de. Hadi bakalım. Of. <laughs> Çayıma geliyor şimdi. Ne yapacaksın? Çay mı istiyorsun? Çay mı istiyorsun? Gel. Gel. İçtin mi? İçtin mi? <laughs> İçecek mi? Al canım al. Al canım. Güzel mi? He?
Evet.
Güzel mi? Sarı civcivim benim. Sarı papatya. Ne yapacaksın onu? Beze bak beze. Ha? Demir. Demir gel öp beni gel. Mua yap, mua yap, mua yap. Mua yap Demir. Mua yap. Gel mua yapayım seni gel. Gel mua yap. Mua yap gel. Gel lan buraya gel lan oraya gel. Gel. Anam anam anam. Eşek seni.
Değil mi? Ha ha ham nam yim. Anne. Nan.
Çocuğa niye limon yediriyorsun?
Ha ha ha.
Bak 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 bak. <laughs> Oo, yapma. Abuna bak abuna. Bu da geldi aralarına. Abuna bak. Ulan, ulan. Üstüne düşeceksiniz.
Değil mi? Öncesinde bir şey duruyor. Değil mi? Öncesinde bir şey duruyor.
Abuna bak abuna bu küçük ama.
Değil mi? Öncesinde ablasında bir şey duruyor.
Ne var canım? Demir gel bir bakayım Demir.
Kalktı.
Demir.
Demir.
Yapmasana. Niye çekiyorsun? Bak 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 şuna bak. Evet saatlerimiz gece 1 oldu. Herkes uyuyor. Nergiz ben dışında. Biz de <coughs> koyu bir sohbete daldık. Annem uyansın şimdi var ya. Neyse ben video yüklemeye aldım. Ama Hem mobilden deniyorum hem Wi-Fi'den deniyorum. İkisi de sıkıntılı. Sabaha kadar bakacağım. Yüklerse gitmeyeceğim. Yüklemezse mecbur yine babamla gideceğim. Her şey güzel de işte bu internet sıkıntısı beni mahvediyor ya. Of. Sıcakta da hiç gitmek istemiyorum. Elimde böyle toplu olsaydı birkaç tane mesela yedek.
Artık önce 4-5 günler doğup sonra gene git.
Hı? İşte onlar olsaydı böyle giderdim bir günde yüklerdim gelirdim ama. Ama işte öyle bir şey yok.
Hadi ben gittim.
Hadi git, ben de yatacağım, saat 1 oldu. Büyük ihtimal bu zaten.
İyi geceler hadi.
Haydi iyi geceler. Ay başım ağrıdı ya. Şurada elbiselerimi güya dolaba asacaktım ya, asmadım. Yarın asarım artık. Şöyle yapayım da. Şunlar güzel değil mi? Böyle koltuk şeyleri. Şunlara bak. Annem de çok sever böyle püsküllü püsküllü bir şeyler. Haydi bakalım. Herkes vallahi uyuyor. Demir biberonunu atmış. <laughs> Canım kızım benim. Canım kızım. Siz şuna bakın şuna. Bayılmış yatıyor. Neyse arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. İkinci video biraz kısa oldu gibi ama neyse. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorum bırakmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.